Merhaba arkadaşlar, bu videoda X C P bisiklet zincir yağını tanıtacağım size. Şöyle yaklaştırayım görebilin diye. Evet, şöyle çevireyim. yüz millik bir ürün bu. Şöyle yazılarını da görün. Ben biraz kullandım tabii, bir kere kullanım yaptım. Şurada görürsünüz zaten eksilme var. Ee, ve denedikten sonra sizlere paylaşmak istedim. Şu şekilde damlattırarak bakla aralarına zincirdeki kullanıyorsunuz ve aşırıya kaçmamak gerekiyor. Tüm bisiklet zincir yağlarında böyle bir durum. Çünkü neden? E, aşırı yağlamada toza, kire daha çabuk e, fazla maruz kalırsınız. Tabii bu zincir yağları özellikle tozu kiri tutmaması için özel bir kimyasal kullanıyorlar ama yine de fazla e, sürmemek gerekiyor. Ve ben şu an yaklaşık e, sürdüğümden beridir dört yüz beş yüz kilometreyi geçtim. E, yani yaklaşık da süreli e, iki buçuk üç ayı geçiyordur belki. O da şöyle, günlük benim kullanımımı söyleyeyim size. E, işe git gel şeklinde kullanıyorum. Elektrikli bisikletim var. E, günlükte yaklaşık on kilometre yapıyorum bisikletimle. E, git gel şeklinde. Sadece e, bir gün, yani haftada bir gün pazar günleri e, ekstra normal gezi gibi çıkıyorum. Yani haftanın altı günü full kullanıyor gibi düşünün. E, o da ne yapıyor? Yani ayda e, birer gün eksiltsek yirmi, yirmi altı gün yapıyor. Hadi otuzdan sayalım. on gün her e, şeyde gittiğimde üç yüz kilometre yapıyor bir ayda. Ya ben yaklaşık herhalde e, çıkaralım da eksileri de verelim. dört yüz beş yüz dedim ama daha fazla olabilir. Kirli mi? Ee, evet, şu an aslında yaklaşık bir on on beş gün sonra yapmam gerekiyor. Çok aşırı da kirli değil, onu söyleyebilirim. Ee, yani temizleme zamanı geldi normalde benim ama ben şu an e, hatta bugün bu videoyu çekmeden önce gidip zincire şöyle elimle sürttüm. Siyahlık çok az geldi elime. Yani bu zincir yağı başarılı. Ben e, memnun kaldım, onu söyleyebilirim. E, ve şöyle söyleyeyim, fiyat olarak da Shimano ya da benzeri zincir yağlarına nazaran daha uygun fiyatı yüz mil olarak, ki bu da bayağı gider size kullanımınıza bağlı olarak. Ki ben her zaman kullanıyorum dediğim gibi, şu an biraz süreci açtım aslında da yine de e, hala gider diye düşünüyorum. O da neden? Hem kontrol ettiğimde çok aşırı kirlenme yok ki ben bisikleti aldığım ilk zamandan sonra e, hiç yağlama yapmamıştım.
O üzerindeki yağı da uzun süre kullandım. Buna geçtikten sonra e, ilk kullanımda ne etki yarattı onu da bahsedeyim size. Şöyle ki ben ilk sürdükten sonra e, bindiğimde ilk gün bayağı bir rahatlattı. Yani bisiklet sanki yeni alınmış da e, pedal çevrilmiş gibi hissiyat yarattı ki hala mesela e, zincirdeki o performans devam ediyor. Ama şu var tabii ki toz kir aldığı için illaki e, o ilk sürdüğünüz andaki gibi değil. Biraz daha düşüyor e, yavaş yavaş gün geçtikçe. Ama e, genel olarak zincir yağından memnun muyum? Evet, memnunum. Tavsiye ederim. E, Shimano'yu ve diğer ürünleri şöyle, e, ben kullanmadım ama şahsen kullanan tanıdıklarım var. Onlardan da duyduğum Shimano iyi ama e, bundaki gibi toza, kire karşı kullanım düzeyi çok da iyi değil. Yani belli başlı şikayetlerde duydum. İlla ki bunda da olabilir. Ben e, şu an yaz dönemindeyiz biliyorsunuz. E, haliyle e, yaz döneminde çok kirlenmiyordur gibi düşünebiliriz. Bir de kış döneminde de görmek gerekiyor. Ama genel itibariyle e, diğer markalara nazaran ben de izlenimi iyi oldu. E, ki bu markaya böyle güvenmeyerek aldım. Niye diye, niye diye sorabilirsiniz. Ya X C P nedir diye baktım. Sonradan e, buldum tabii ki. Formulax diye bu lastik sıvısı var. E, patlamasın diye bisikletlerde. O sıvıyı üreten firma getirtiyor galiba bunu da, e, edindiğim bilgilere göre. Ve e, yani Shimano varken bu ne diye düşünerek aldım ama e, gayet memnun kaldım üründen. Tavsiye ederim. E, sizler de kullanabilirsiniz. Memnun kalırsınız diye düşünüyorum çünkü ben memnunum üründen. E, dediğim gibi yaklaşık da beş yüz altı yüz kilometre oldu. E, benim de temizleme zamanım geldi. İkinci kez kullanıma geçeceğim. Ürünü de kullanarak size video çekmeyi tercih ettim. Yani ilk aldığım gibi direkt çekmedim. Ve yağın e, koku yönünden yani zincir yağ kokusu var. <laughs> Şöyle kokladığınız zaman kokusu geliyor. Ve renk olarak da böyle bir garip bir renk var gibi düşünüyorsunuz ama bu rengi bırakmıyor tabii zincirde. Yaptığınız zaman düz temizliğinizi yapıp üzerine bunu kullandığınızda gayet performans alırsınız, onu söyleyebilirim. Ee, ekstra olarak ürünle alakalı link vesaire paylaşımını yaparım. Video altından eğer e, talepte gelirse direkt aldığım linklerinden paylaşım yapabilirim. Fiyatları dediğim gibi e, muadillerine göre gayet uygun. Evet, tercih edebileceğiniz bir ürün. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.